Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sallallahu aleyhi ve sellemin birinci bölümünü çekiyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem namı diğer Sav testere. Hepimiz biliyoruz zaten. Bilmeyenler için anlatayım. Bir tane psikopat var. Neyse küfür etmeyeceğim. Bir tane psikopat var maskeli, işte böyle bize bulmaca, tuzak muzak bir şeyler falan veriyor. Biz de bir dedektifiz. Bunun elinden kurtulmaya çalışıyoruz. üç beş tane kaçkın orospu çocuğu var. Bunların elinden kurtulmaya çalışıyoruz işte. Bunları dövüyoruz falan. Hikayeli bir oyun, ben seviyorum. Güzel. Korkuncuk. Neyse başlıyoruz. Çok şeye gerek yok. <clears throat> Devam edelim. Oyunun sesini şöyle biraz açalım. Bu biziz. Böyle takılıyoruz işte. Dur lan. Oh shit. Arkadaşlar şimdi aha sıçtık amına. Ne oluyor?
Before you are two doors. Each will test your fate. Will you continue blindly or will you face a greater challenge with your sight intact? Make your choice quickly. When the timer reaches zero, the bombs located all around you will detonate.
Arkadaşlar testere bu işte. Asik. Aha. Arkadaşlar bizim kaçmamızı istiyor. Bu kapıdan mı çıkıyoruz? Evet, bu kapıdan çıkıyoruz. Bizim kaçmamızı istiyor. Biz nereye kaçacağız hiç bilmiyorum. Aha. Tırman tırman tırman. Etrafta her yerde bombalar falan var.
Time is of the essence, detective.
Oh no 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 no. Heh. Her yerde bomba falan var. Allah. İnşallah ölmeyeceğiz bu sefer. Ben burayı bir iki kere denedim de ananı sikeyim be. Arkadaşlar öyle bakmayın, harbiden zor çünkü. Ne kadar ilerleyeceğim hiç bilmiyorum. Belki yirmi dakikalık bir video olacak ama yani olabilir. Sallallahu aleyhi ve sellem zor oyun. Şimdi biz bir dedektifiz. Ee, normalde elimizde çakmağımız oluyordu ama çakmağı, çakmağı bırakıp e, fotoğraf makinesi aldım. Fotoğraf makinesi böyle flash etkisi yaratıyor. Daha büyük bir yere aydınlattığı için. Bu oyunun kötü olan tarafı şu.
Before you are two doors.
Mesela bir yerde öldük ya.
Each will test your fate.
Bayağı geriye atıyor.
Will you continue blindly or will you face a greater challenge with your sight intact?
Bakın şunlar T N T'ler falan.
Make your choice quickly.
Boynumuzdaki şey de bu arada e, bizi öldürme düzeneği.
When the timer reaches zero, the bombs located all around you will detonate.
Biz bundan zamanda kurtulduk. Ben tabii ta oyunun ortasından çekmeye başladım. O yüzden kusura bakmayın gençler. Ama beğenirseniz yani devamı da gelebilir. Niye gelmesin?
Time is of the essence, Detective.
No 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 no. Buradan geçiyoruz şimdi. Bakın yine aynı yere geldik. Aşırı zor. Ama hallediyoruz. No no no, geç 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 geç. Burayı da hallet hallettik sayılır. Yes, hallettik. Wash your hands diyor. Ellerini yıka diyor. Buradan nereye gideceğiz? Siktir. Buradan nereye gidiyoruz lan? Aha. Dur. Burada da hiçbir şey bulamadık. Lan buraya sıkıştık. Asikome. Coupler diye bir şey bulduk. Bu kapıdan giremiyoruz. Ayda. Oo. Patladık yine ya. Çok lanet bir oyun bu ya. Bakın yine aynı yere attı, gördünüz değil mi?
Before you are two doors.
Orospu evladı seni.
Each will test your faith. Will you continue blindly or will you face a greater challenge with your sight intact? Make your choice quickly. When the timer reaches zero, the bombs located all around you will detonate.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı falan filan işte siktire boktan şeyleri yapmayı unutmayın. Devam et dedektif. Dedektif adamsın, bence yapabilirsin.
Time is of the essence, Detective.
Ya oğlum çok yamulma bak. Aha. Bir saniye, dur, sealed. Ha, alacağız bak. O az önceki dolaptan bulduğumuz şeyi alıp sigorta kutusuna yerleştireceğiz. Geçme Yusuf. Geç, adamsın. Dedektif, sana güveniyorum bak. Huh, geç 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 geç. Daha var mı? Daha yok. Okey. Okey, koş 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 koş. Sen ne hantal bir şeysin ya. Nereden bulacağız? Ya sabır amına koyayım. Aha bulduk. Şimdi koşuyoruz. Kaç dakikamız kalmış? İki dakikamız var. Hiç sıkıntı değil. İnşallah gidebiliriz. Oo. Az daha ilerle.
Evet, koş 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 koş. Aha. Şimdi böyle sikko sikko şeyler veriyorlar bize. Ben bunları çözmek istemiyorum. Ah. Okay bro. Siktir adamım. A ve N ve A ve F. Yanlış yaptık. Sürenin geçmemesi lazım arkadaşlar. Neyi neye bağlayacağız hiçbir fikrim yok. Okey, bu da. Puta. Allah Allah. Amına koyayım, bu oyunu oynarken kendimi meslek lisesi gibi hissediyorum. Patlama sakın, patlama patlama. Patlama bak. Allah belanı versin ya. Çözemedik ya. Arkadaşlar burayı geçip büyük ihtimalle videoyu kapatacağım. Zaten öylesine atacağım YouTube'a videoyu. Muhabbet etmek için video çekiyorum.
Before you are to door, each will test your fate.
Oyun oyun hikaye.
Will you continue blindly or will you face a greater challenge with your sight intact?
Kafa dağıtmak amaçlı işte öyle bir şeyler yapıyoruz. Bu arada buradan Hakan hocama sevgiler saygılar izliyorsa, sınıf arkadaşlarıma, İstanbul'da en büyük takipçim Enes Dere'ye selamlar herkese.
Make your choice quickly. By the time it reaches zero, the bomb explodes all around you will detonate.
R D R'ye bir videosu çekecektim. Enes Dere arkadaşımız çok istemişti R D R bir videosunu. Çok istediği için çekmiyorum. Başka bir oyuna geçtim. Eğer çok istemeseydi R D R birden devam edecektim. Ama çok fazla istediği için sallallahu aleyhi ve sellem'den devam ediyoruz. Hadi bebeğim. Yaparsın. Dedektif, güveniyorum ben sana. Oh! Ya Allah seni alsın ya. Ya hiçbir şey demiyorum ya.
Geri gidelim. O siktir. Burası da kapalı. Arkadaşlar son denemem. on dakikayı geçsin istemiyorum video. Şu anda tam on dakika oldu ama son denemeyi de yapıyorum.
Blindly, or will you face a greater challenge?
Yapabilirsem yaptım, yapamazsam yapamadım. İkinci bölümde falan devam edeceğiz. Bu oyunu çekerim büyük ihtimalle.
When the timer reaches zero, bombs located all around you will detonate.
Devamını getiririm. Ondan sonra size bir oylama yapacağım. İstediğiniz oyunları falan söyleyin. Onları da çekelim, hiç sıkıntı. Ananı sikeyim. Hiç sıkıntı değil. Böyle YouTube kariyerimize başlıyoruz yani abi.
Time is of the essence, Detective.
Aa, ne yapıyorsun dostum? Koş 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 dedektif koş. Hemen şu şeyi buluyoruz. Vakit kaybetmeden. Burada değil. Burada da değil, burada da değil. Büyük ihtimal arkadaki dolapta. Yes sir. Bulduk. Devam ediyoruz. Şimdi bildiğiniz üzere bunlar öldürüyor. Arkadaşlar oyun öyle hor gözle bakmayın. Harbiden çok zor bir oyun. Yani benzemez öyle diğer oynadığınız oyunlara. Şimdi adamım, ne yapıyoruz? Bunu bunu bağlıyoruz. Bu bence bir işe yaramıyor ama bunu böyle bağlıyoruz. Okey. Şunu da şöyle yaptık mı? Çözdük arkadaşlar. Evet, son denemede çözdük. Nereye geldik? Onu sikim o kim? Şurada bir kapı gördüm. Kilitliymiş. Burayı çekiyoruz. Burası da kapalı. Find a key. Ben anahtarı nereden bulayım? Bana anahtar bul demişsin. O siktir, birisi ağlıyor.
Giresun Lisesi Özgürlük Yolu Kavga. Su. Aydınlık getirelim. Televizyon var. Kesin testere çıkacak yine, lanet orospu çocuğu. O siktir. Abi yapma. Harbiden alta sıçırtan cinsten bak. Abi o televizyonlar falan bir anda açılır falan. Buraya niye giremiyoruz? Abi Konami'nin P E S'ten sonra yapmış olduğu en güzel oyun olabilir ya. Oo. Amonya. Amonyak galiba. Burada bir şey bulamadık. Şuraya bakalım. Aha. Suntrap Systematics. Hastalarım şöyle böyle diyor. Allah'a dua et falan. Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol. Tuvalete geldik. Ah! Amına koyayım, tam Giresun Lisesi tuvaleti. Tam aynı üçüncü kattaki tuvalet. Amına koduğumuz oğulları var ya. Tuvaleti ananı sikeyim. Hacı yapma. Bu ne lan? Yerde adam yatıyor. Böyle manyakça bir oyun işte arkadaşlar. Ben şimdi bunu aldım ya. Testere benim ağzıma sıçacak şimdi. Pipe. Şuradan boruyu da alalım da karşımıza biri çıkarsa indiririz kafasına. Tık. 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 Bir tane de yuvarlak oturtturduk mu? Hoppa. Şundan basalım, bir tane canımızı fullleyelim. Şuradan da şu iğnemizi alalım. Devam edelim yolumuza şimdilik. Bir sıkıntı yok gibi. Aşağı inelim. Ve oğlum adam varmış lan burada. Kanlar içinde. Alo.
Hos gördünüz mü arkadaşlar? Kafasında falan bir şey var. Neyse arkadaşlar. Burada bırakıyoruz. Utility Room'da anahtarını da bulduk. Açmayacağım bu kapıyı. İyi ki izlediniz arkadaşlar. Bence eğlenceli bir video oldu. Güzeldi yani. Bu videonun devamı gelecek. Bu oyunu devam ettireceğim. En son burada kaldık. Yine hatırlatıyorum. Utility Room'da anahtarını falan bulduk. Şurada da bir orospu evladı var. Bizim sokak başındaki abilere benziyor. Neyse. Daha böyle videoların gelmesi için arkadaşlar like atıp abone olup falan filan bir şeyler yapabilirsiniz. Yani basın şu tuşlara da azıcık büyüyelim değil mi? Biz de yani mutlu olalım. Neyse. Seviliyorsunuz kankitolar. Allah'a emanetsiniz. Siz eğer isterseniz sallallahu aleyhi ve sellem devam edecek. Ben bu oyunu seviyorum. Oynamaktan da keyif alıyorum. Güzel yani. Neyse arkadaşlar, on dakika yapacaktım videoyu. Aha on yedi dakika oldu. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Muah, bay bay.